Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
E altı.
Bugün sizinle birlikte Antep fıstıklı kadayıflı Dubai çikolatasının ikinci versiyonunu yapıyoruz arkadaşlar.
Bura ne, on mu?
Bu serinin devamı için aşağıdan abone olabilirsiniz. Bakın ablam karıştırıyor.
Ablan da çek canım. Elini çekme.
İşte bakın.
Ha tamam.
İç dolgusu. İyiymiş. Şimdi çikolataya bakalım. Çikolatamız nasıl? Suyu da kaynıyor.
Çikolatanız erimek üzere.
Çikolatamız erimek üzere. Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere iç dolgusunu yaptık. Eritiyoruz şimdi.
Ne? Dedem de yemek için bekliyordu.
Bakın. Evet, dedem işi bekliyor arkadaşlar. Sizce nasıl bir video olmuş? Bir sonraki videoda Trabzon çikolatası yapacağım.
Dubai, Dubai çikolatası yemek için dedem bekliyordu lan.
Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.